Merhaba sevgili izleyiciler, yeniden karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte tüm vücut kaslarımızı rahatlatacağımız stretching yani esneme hareketleri yapacağız. Bugün biraz daha aktif olacağız esneme hareketlerinde. Önceki yaptığımız hareketlere göre biraz daha rahatlayacağız, esneyeceğiz. Tüm vücut kaslarımızı rahatlatmış olacağız bölümün sonunda. Sizler de ekranlarınız başında hazırsanız hemen başlayalım. Evet, ilk egzersizimizle başlıyoruz şimdi. Öncelikli olarak matımızın üzerindeyiz. Bir bacağımızı öne alıyoruz. Sağ bacağımız önde, sabit, tam olarak karşıya bakıyor parmak ucumuz. Arkadaki bacağımızı da dizimizden kırıyoruz. Tam olarak yerdeyiz. Bu aşamada tüm kolumuzu geriye doğru itip kalçamızı çevirmeden, döndürmeye çalışmadan sadece üst bedenimizi hareket ettirerek arkaya doğru uzanıyoruz. Daha sonrasında kolumuzu arkadaki topuğumuza değdiriyoruz ve tekrar tüm bir daire çizip öne getiriyoruz. Başlangıç aşamasında iki kolumuzu önde birleştiriyoruz ve tek kolumuzu daire çizerek geriye doğru ittiğimizde topuğumuza değmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi tüm bedenimizi döndürmeye çalışmıyoruz. Kalçamız sabit, tam olarak karşıya bakıyor. Sadece kolumuzu çeviriyoruz. Ve topuğumuza değdikten sonra tekrar aynı dairesel hareketle önde birleştiriyoruz. Bu hareketi yine aynı şekilde geriye doğru başlangıç aşamasına dönerek diğer bacağımıza da yapacağız. Öne attık bacağımızı, arkadaki dizimizi kırıyoruz ve kollarımızı önde birleştirdik. Bu kez sol kolumu daire çizip geriye doğru yatırıyorum ve topuğuma değdikten sonra aynı daireyi çiziyorum. Bunu yaparken özellikle omuzlarınız, sırtınız, kürek kemikleriniz hareket edecek. Dairenizi daha aşağıdan yapmaya çalışmayın. Tam olarak 90 derecede yukarıdan getirerek topuğunuza değdirin. Aynı zamanda sırt kaslarınız da aynı şekilde rahatlamaya başlayacak. Aynı şekilde omurganız da dairesel hareket çizmiş olacak. Tekrar son kez gösteriyorum. Bir bacağımızı öne aldık. Diğerini dizimizi kırdık. Önde kollarımızı birleştirdik ve aynı hizada geriye doğru topuğumuza değip aynı zamanda dengede durmaya çalışın.
Ve kolumuzu birleştirdik. Tekrar son kez gösteriyorum. Kalçamız sabit. Topuğumuza değdik ve önde birleştirdik. Bu hareketi esneme hareketlerinde çok fazla tekrara dikkat etmiyoruz bildiğiniz üzere. Vücudumuzun neye ihtiyacı varsa ona göre tekrar sayılarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bir sonraki hareketimizle devam edelim. Şimdi ikinci hareketimizin de yine başlangıç noktası ayakta olacak. Matımızın üzerindeyiz. Ayaklarımız omuz genişliğinde açıldı ve yavaşça öne doğru eğiliyoruz. 4 adımda öne doğru kendimizi iteceğiz. 4. Bu aşamada 4 ayak üzerinde durmuş oluyoruz ve tekrar 1, 2, 3, 4 ve kalktık. Tekrar gösteriyorum. Öne doğru eğildiğinizde dizlerinizi kırmanıza gerek yok. İki elimizi yere koyuyoruz. Yine dizlerimiz kırık değil. Topuklarımız yerde, parmak uçlarımız yerde. Tam olarak ellerimizin üzerine 4 adımda geçiyoruz. 4, 3, 4. Bu ne işe yarıyor? Tam olarak aslında arka bacak kaslarınızın rahatlamasını, esnemesini sağlıyor. Öne doğru eğildiğinizde zaten arka bacak kaslarınızda gerginlik oluşmaya başlıyor. Yere değdiğinizde eğer ki tam olarak yere uzanamıyorsanız hafifçe dizlerinizi kırabilirsiniz. Yine nasıl kolayınıza gelecekse başlangıç aşamasında hepsini aynı anda yapamayabilirsiniz. Bu nedenle dizlerinizi hafifçe kırabilirsiniz. Topuklarımız yerden kalktı. 4 ve düzeldik. Bu hareketi yaparken bir dikkat etmeniz gereken nokta da öne doğru uzanmaya başladığınızda kamburluğunuzun olmaması. Dirsekleriniz kırık olmayacak, tam olarak yere uzanmış olacaksınız. Aynı şekilde kalkarken de yine dizlerimiz düzelmeye başlayacak, topuğumuz yere değmeye başlayacak ve başlangıç noktasına dönmüş olacaksınız. Son kez gösteriyorum hareketi. Parmak uçlarım karşıya bakıyor, omuz genişliğinde açık, postürüm düzgün. Öne doğru eğiliyorum. Yine tekrar edelim, yere doğru değemeyenler olursa dizlerimiz hafif kırık olabilir. 1, 2, 3, 4. Dördüncü adımda tam olarak dört ayak üzerinde durmuş oluyorsunuz ve tekrar 1, 2, 3, 4.
Ve düzeldik. Sevgili izleyiciler, üçüncü hareketimizle devam ediyoruz. Yine matımızın üzerindeyiz, ayakta. Tam olarak dizlerimizi kırarak ellerimizi yere koyuyoruz. Sonrasında bacaklarımızı geriye doğru itiyoruz. Dört ayak üzerindeyiz. Sonrasında bir sonraki adım yine bacaklarımızı ellerimizin mümkün olduğunca yanına getirip tekrar ayağa kalkıyoruz. Tekrar yine başlangıç aşamasında bacaklarınız biraz daha omuz genişliğinden açık olabilir. Ellerimizi yere koyuyoruz. Dizlerimiz kırık. Bacaklarımızı tek tek geriye doğru ittik. 5 saniye kadar böyle durduk. Daha sonrasında tekrar başlangıç noktasına dönmek için bacaklarımızı kollarımızın yanına aldık ve ayağa kalktık. Son kez gösteriyorum. Bu hareket neye yarıyor? Özellikle bel sıkıntısı yaşayanlar varsa belimizi biraz daha rahatlatmaya yarıyor. Aynı zamanda ön bacak kaslarımızın esnemesini sağlıyor ve aynı zamanda sırtımızı da esneme hareketlerinin içerisinde kullanabiliyoruz. Son kez gösteriyorum. Bacaklarım açık, dizlerim hafif kırık. Ellerimi yere yerleştirdim. Göğüs hizasından biraz daha önde olabilir. Dilerseniz göğüs hizasına da getirebilirsiniz. Tek tek bacaklarımızı geriye doğru ittik. Ve 5 saniye kaldıktan sonra başlangıç noktasına geldik. Yine tekrar edelim. Esneme hareketlerinde vücudumuzu dinliyoruz. Tekrar sayısı önemli değil. Bu egzersizimizi de böylelikle tamamlamış olduk. Dördüncü esneme hareketimize geçebiliriz. Şimdi yine matımın üzerindeyim. Bir bacağımı öne aldım hafifçe. Diğer bacağımı açtım arasını. Öne doğru üst bedenimi yatıyorum. Sonrasında düzeltip üst bedenimi tüm iki kolumda birleştirip geriye doğru esniyorum. Göğüs kafesim dışarı bakıyor. Tekrar bacaklarımı bir araya getirdim. Hafifçe dizlerimi kırdım. Önde ellerimi birleştirdim. Sağ dirseğimi sol dizimin üzerine koydum. Dirseğim yukarı doğru bakacak şekilde yana doğru çevirdim. Kalçam sabit ve düzeldim. Bu kez tam tersi. Sol dirseğimi sağ dizime koyup sağ dirseğimi yukarı doğru baktırıyorum.
Ve 5 saniye kaldıktan sonra düzeliyorum. Tekrar bu hareketi aslında birlikte yapmamız gerekiyor. Bir bacağımız önde, diğer bacağımızı geriye aldık. Benim biraz desteğe ihtiyacım var dengede durmak için. Önce gövdemi öne doğru alıyorum. Sonrasında kollarımı birleştirip arka bacağımı gergin bırakacak şekilde göğüs kafesimi dışarı itip yukarıya doğru bakıyorum. Tekrar bacaklarımı bir araya getirdim. Omuz genişliğinde açtım. Hafifçe dizlerimi kırdım. İçeri doğru değil, düz bir şekilde dizlerimi kırdım. Önde ellerimi birleştirdim. Sağ dirseğimi sol dizime koyup sol dirseğimi yukarı doğru itercesine çeviriyorum. Tekrar bir araya getirdim. Bu kez sol dirseğim sağ dizimde ve yukarı doğru bakıyor. Nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Esneme egzersizlerinde özellikle dikkat etmemiz gereken nokta nefesimiz. Nefes kontrolüyle birlikte egzersizlerin, kasların harekete geçimi daha da artacaktır. Bu noktaya da dikkat edebiliriz. Sıradaki egzersizimizle devam edelim. Yine matımızın üzerindeyiz, ayaktayız. Hafifçe bir bacağımızı öne getiriyoruz ve parmak ucumuzu havaya kaldırıyoruz. Ta ki bu noktaya kadar aslında arka bacak kaslarımız çalışmıyordu. Şimdi parmak ucumuz yukarıdayken ve kendimize doğru çektiğimizde arka bacak kaslarımız da işin içine girdi. Hatta ayak bileklerimiz de hareket etmeye başladı. Rotasyonu arttı. Bu şekilde durmamız kaslarımızı hem esnetmemize hem de rahatlatmamıza neden oluyor. Hafifçe önden ellerim önde yere değdim. Yukarı doğru kalktım ve kendime çektim. Tekrar. Arkadaki bacağım kırık değil. Dizim sabit duracak. Sadece öndeki bacağımın parmak ucunu yerden kaldırıyorum. Yine öndeki bacağımda da dizlerim kırık olmayacak. Tekrar ellerimi yere değdirdim ve yukarı doğru kaldırdım. Bu kez diğer bacağıma uyguluyorum aynı hareketi. Arkadaki bacağınızın da karşıya baktığından emin olun. Eğer yana doğru çevrilmiş durumdaysa onu düzeltin.
Parmaklarım değdi ve yukarı doğru kalktım. Tekrar. Parmak ucunuzu çekin. Eğer daha fazla rahatlamak istiyorsanız parmak ucunuzu kendinize doğru asılabilirsiniz. Tekrar kalktım ve tamamladım. Bu egzersizin arkasına hemen diz kapaklarımdan tutarak yukarıya doğru bacağımı asılıyorum. Özellikle kalça basen bölgeniz rahatlamaya başlayacak. Yine aynı şekilde diğeri de. Nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Ve rahatladım. Yine tekrar edelim. Esneme egzersizlerinde tekrar sayısı yok. İhtiyacımıza göre tekrarı kendimiz belirleyebiliriz. Sıradaki egzersizimizde bu kez dizlerimizin üzerinde olacağız. Yine dizlerimiz omuz hizasında açıldı ve bir bacağımızı yana doğru 45 derece yana doğru açtık. Dizimizi kırmıyoruz. Gergin bir şekilde bekletiyoruz ve sağ elimizi sola doğru uzatıyoruz. 5 saniye kaldık. Tüm yan gövdemiz esnedi. Tekrar kapandığımızda, başlangıç noktasına döndüğümüzde elimizi yere koyuyoruz ve dizimizi çekip başımıza değdiriyoruz. Tekrar gösteriyorum. Yana doğru açtık bacağımızı. Bir dizimiz yerde. Yana doğru uzattığımız bacağımızın dizi kırık değil. Kolumuzu yana doğru uzatıyoruz. Tekrar öne doğru eğildiğimizde elimizi yere koyup dizimizi diğer elimizin yardımıyla başımıza değdiriyoruz. Diğer tarafı da göstereyim. Aynı şekilde hafif 45 dereceye uzattık. Parmak ucum yine karşıya bakıyor, topuğum yerde. Kolumuzu yana doğru esnetiyoruz. Uzanabildiğimiz yere kadar, İhtiyacımız olduğu kadar yana doğru uzandık. Yere koyduk elimizi ve diğer elimiz başımıza değdik. Tekrar esnedik, esnedik, esnedik.
Elimizi yere koyduk ve kapandık. Ve son olarak tüm bu esnemenin sonunda başlangıç noktasına geri dönüyoruz. Sevgili izleyiciler, esneme hareketlerimizin sonuncusuna geldik. Bu kez bacaklarımızı biraz daha omuz genişliğinden fazla açacağız. Karşıya doğru bakacak parmak uçlarımız ve öne doğru yavaşça eğiliyoruz. Bu aşamada yere değmeye çalışın yine. Arka bacak kaslarınızın esnediğini, rahatladığını hissedeceksiniz. Eğer yere değemeyenler varsa hafif dizlerini kırabilir. Kalça geriye doğru veriyoruz. Ve bu aşamada arkaya doğru ellerimizi yerleştiriyoruz ve daha fazla kapanıyoruz. 5 saniye kaldık. Tekrar ellerimizi öne getirdik. Dizlerimizi düzelttik ve gövdemizi yukarı kaldırdık. Öne doğru kapanıyoruz. Uzanabildiğimiz yere kadar. Bu kez ellerimizi geriye doğru yerleştirdik. Hem kollarımız, hem sırtımız, hem de arka bacak kaslarımız rahatlıyor. 5 saniye kaldık. Ellerimizi öne getirdik ve düzeldik. Yine bu egzersizi ihtiyacınız dahilinde tekrarlayabilirsiniz. Sevgili izleyiciler, nacizane bugün yaklaşık 6 tane esneme egzersizi gösterdim. Bunları gün içerisinde yapabildiğiniz, bulunduğunuz ortama göre değiştirebilirsiniz. Aslında vücudunuzun hangi kısmını nasıl esnetiyorsanız esnetin, kaslarımız rahatlamaya başlayacaktır ve bizim hem sağlığımız hem de rahatlamamız artacak, psikolojimiz daha yerinde olacak. Bugünlerde özellikle sizlerin de ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.